Evet abicim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kıymetlim, bu kayak işlerini soralım öncelikle.
Harika, yapanlardan Allah razı olsun.
Eskiden nasıldı? Eskiden nasıldı?
Eskiden çocukluğumuz gece sabahlara kadar buradaydık hocam.
<laughs>
Ekmek yemeye geldim ama onda yok hani.
Şurada şurada sucuk ekmek şurada. Sucuk ekmek şurada. Sucuk ekmek şurada.
Bak bak bulabilirsin.
Nasıl o zamanki keyif, mutluluk?
Vallahi şimdi tatmadan da ikisini kıyaslayamazdık ki Sayın Hocam.
Öyle mi? O zaman buyurun.
Teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun efendim, sağ olun.
Bizde kızaklar diyor eskiden diyor nasıl kayılırdı diyor hocam da.
Çok muydu? Çok kızak kayılır mıydı eskiden?
Eskiden hocam Hacı Baba daha iyi bilir. Merdivene binerlerdi ki merdivenler o kaç diyor. Kadın kız erkek yani hiç fark etmezdi.
Ekmek tahtaları.
Ha, gördün mü? Değil
Eskiden burada kayar mıydık? Nerede kayardık buradan?
Biz burada değil, Ören Bayırı'nda kayardık.
Ören Bayırı'nda mı kayardık? O zaman kızaklar nasıldı kızaklar?
Merdivenine kayardık.
<laughs> Merdiven. Nasıl şimdi o zevk var mı çocukların kaydığında?
İyi, çok güzel.
Çok, çok güzel mi? Çok beğendiniz. Mahalle şenlendi.
Evet.
<laughs> Evet. Yani eski günler daha mı güzeldi?
Tabii canım.
Tabii canım.
Daha güzel.
İyi maşallah, iyi maşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı eylesin.
Sağ ol evet.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanetsin, Allah'a emanetsin.